Selamun aleyküm benim badem şekerlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Burası neresi? Rukiye'nin İğnesinden İnciler YouTube kanalı tabii ki. Sizin kanalınız. Samimi bir kanal. Ondan sonra bilgi dolu bir kanal. İstiyorsanız işte burası tam yeri. Ben şimdi bugün size ne anlatmaya çalışacağım? Ha bu güzel modeli anlatacağım size. Bu da bir tığ oyasıdır. Yün oyasına çevirdim onu. Bunu anlatacağım size. Bu aralar dönüştürmeye merak sardım. <laughs> Ay, hastayım bu arada kızlar, kusura bakmayın sesimin. Dönüştürmeye çok merak sarmışım. Şimdi kızlar, bu içi yaprağımızın arasını sayalım. Kaç tane zürafa takmışık buraya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. İçi yaprağımızın arasına 6 zürafamız var. Tabii herkesin zürafaları kendi eline göredir. Zürafalarınıza göre bu yaprakların aralarını ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. 7.ye şeyimizi yok. Buradan 7 değil, buradan 3 tane bakacak. İki yaprağın arası 7'dir. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6. Ha. Böyle. Buradan bu yana saymayacak. Buradan sayacaktık. 3 zürafayı da bıraktım. İpimi attım. Yani bu iki yaprağın arası 7. Biz ha buradan bu yanısını saydık ya. Bu buraya 3 tane. Bundan buraya da 3 tane. 6 tane 7. ipimizi tutturduk. Buraya bir köprü oluşturuyoruz kızlar. Yandaki zürafaya batayık. Bir köprü oluşturuyoruz. Köprümüzün içine geri dönük. Tığ oyasını yığın oyasına dönüştürme merakı. Köprünün içine geri döndük. Buraya 3 tane zürafa atayık kızlar. Yuvamızın içine 3 tane zürafa atayık. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kızlar benim şimdi kanalım 1000'i aşmış olması lazım. Ne bu ya? Çok üzüldüm. Yerlere duruyor. Bu üç zürafanın üstüne geri dönük. Bu baştan bir artırma yapar. Artırma neydi? Bir yere iki defa batayık. Bu artırmalarımızı tek düğüm yapayık kızlar.
Alttan tek düğüm. O bir zürafalarımızı alttan çift düğüm. Niye alttan atayım? Bunu defalarca anlattım. Hem Instagram sayfama hem buraya. Niye alttan atayım? Yapraklarımda, çiçeklerimde daha dolgun, daha sert duruyorlar. Hiç ütü işlemiyorlar. Dolgun bir çalışma, dolgun bir el işi iştiysen alttan iki defa doluyorsun. Yalnız bak, bir tek ha bu zürafaları üstten iki defa dolayabiliyorsun. Üstten iki defa dolamak 1,5 düğümdür. O yüzden zarif durur. Alttan iki defa dolamak iki düğümdür. Bu zürafalar ya alttan bir defa dolayarak tek düğüm yaparsın ya üstten iki defa dolayarak 1,5 düğüm yaparsın. Ama iki düğüm kalın olur. Şimdi üç sayımızı dört ettik. Yaprağımızın üstüne geri döndük. Bu başa bir artırma daha yapayık. Bir yere iki defa batayık. Nasıl yapaydık? Tek düğüm. Niye tek düğüm yapayık? Kenar artırmalarımız kalın olmasın. Kenarlar böyle zarif olsunlar. Yoğuran çubuğu olmasınlar, değil mi? Geldik yandaki zürafaya, yandaki zürafaya çift düğüm attık. Geldik yandaki zürafaya, buraya da çift düğüm. Üç, geldik sondaki zürafaya. Sondaki zürafa, buraya da çift düğüm. Sondaki zürafaya bir daha batacak, artırma yapacak, değil mi? Bunu tek düğüm. Üç sayımızı ettik. 5. Ne diyoruz şimdi? İpimizi başa alık. Artık artırma yapmayık. Bu 5'i eksiltmeye başlayık. Eksiltme neydi? Bu yere artırma bir yere iki defa batmak idi ya. Artık buraya daha batmayık. Yanındakine batayık. Ne edik? Çıktık çıktık. Artık inişe geçtik. Bağlayın kemerleri, iniyoruz. Sıkı durun. Kızlar, videolarımı izleyip yorum yapıp beğeni yaparsanız, yani bir kalp dahi olsa bırakın lütfen. Desteğinizi esirgemeyin. Ha, bu kadar emek verdik. Bak, hasta hasta video çekmeye çalışayım. Yani bunda siz de bir kalp bırakma esirgemeyin yani. Bu sizin içindir bunlar. Kaç senedir Instagram'a kendim paraladım. Çok istediler buraya gelmemi. Aha, buraya da geldim ama kendileri ortaya yok. Benim bir Laz damarım var. Bitti dedim mi orayı da bitiririm, burayı da bitiririm. Hiç gözün yaşına bakmam vallahi. Yani o benim canımdan kıymetli değil hiçbir şey. Niye bu kadar yorayım ki kendimi eğer destek görmezsem? Değil mi? Haksız mıyım ya? Bakalım buraya kadar bu videoyu izleyen olacak mı? Haksız mıyım sorusuna cevap vereni anlayacağım ki videomu buraya kadar izlemiş. Ne dedik? 5'i 1'e eksilttik kızlar. Buyurun.
İpim, ay anacığım ipim çıktı. Bu ipimi tıkı da celi. Takı da celi. <laughs> Yönemi taktım. Şimdi ipimi tekrar başa alayım. Yandaki zürafaya bir, beşi düşürdük içiye. Alik başa. Beşi düşürdük bire. Alik başa. Bu biri de yukarı aldık. Ne yedik? Bu ipi buradan keseyim. Yok, kesmeyelim. Çirkinlik olmasın oraya. Tek düğümle kenarlardan böyle kontur yapa yapa dibine enelim. Tek düğümle kızlar. Yünelerim bu arada sosyete yünesidir. Hiçbir numarası yoktu bunların. Soran arkadaşlar öyle. Bazısı cüze çıkıyor, bazısı hiç cüze çıkmıyor. Ve elimde işte hiç cüze çıkmıyor. Dipleri çok kalın. Geçmeyin zürafalarımın içinden. Evet, buradan ipimizi, yeşil ipimizi koparık. Bu yapraklar serpme yapraklardı kızlar. Serpme nedir? Bu araya bir şey yapmadan bu yaprağı buraya yaptık. Celik buraya yapayık bir yaprak daha. Serpme budur. Şimdi o tarafa geçmeden şeyini de yapalım. Burasını da yapalım. Gerisini ben biraz yaparım yani. Maksat modeli göstermek. Değil mi kızlar? Modeli gösterelim. Şimdi bu başa renkli ipimizi tutturduk. Başa renkli ipimizi tutturduk. Bir, iki, üçüncü zürafaya battım. Kasmadan, çok da bol bırakmadan. Şimdi tekrar bu iple tekrar başa çıktım. Bunun içine dolana kadar sık iğne dolduruyor kıza. Buna bir sayı yoktur. Yani ne kadar aliyse o kadar doldurdum ondan yana ben.
Çift düğümle atalım şeylerimizi ki sıkı iğnelerimizi. Böyle küçük küçük zürafa gibi olsunlar. Evet kızlar, arkadaşlarınızı kanalıma davet etmeyi unutmayın. Sağ alt köşede küçücük bir tane zil var. O dokunu aktif hale getirirseniz onu videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir kalbinizi, bir beğeninizi, bir yorumunuzu eksik etmeyin lütfen. Yani aman benim bir kalbimden ne olacak demeyin. Çok şey olacak. <laughs> Yorumlarınız çok değerli, çok önemli. Yani beni buraya götürdüler. Beni buraya götürenler neredir acaba? Kendileri ortaya yok. Çok ayıp. Buraya canımı yapayalnız istediğim. Yani bazı tanıdık arkadaşlar geliyor. Tabii başka diğer hiç görmediğim arkadaşlar var, sağ olsunlar. Buraya bir sonunda bir tane daha yapayım. Aynı yere, bunun dibine aynı yere batayım kızlar. Şimdi bunu da buradan koparalım. Arkasındaki ipi de koparalım. Şimdi üstünü yapalım. Aha, buraya küçük bir yuva etmiştim. O yuvanın içine kırmızı ipimizi tutturalım. Buraya üç tane pırpır yapalım kızlar. Çok büyük olmasınlar pırpırlarımız. Çok büyük olmasın pırpırlarımız. Bazen size anlattığımı unutayım. Kendi kendime konuşayım gibi hissedeyim kendimi. Sesimi yutayım. Şu anda da başım çok ağrıyor. Gerçekten ha, bu hastalıklar almış beni. İlaçla ayağa durayım. İlaç içtim, biraz gözümü açayım. Oradan sonra gene hop. Bu kışı atlattım. Nisan ayında hastalığa yakalandım. Evet.
Üç tane pırpırımızı da yaptık. Dediğim gibi tığdan yün oyasına. Bir önceki paylaşımım da öyleydi. Bu da öyle. Ay çok mutlu oluyorum dönüştürmeleri. <laughs> Seveyim dönüştürmeleri. Ben böyle birkaç tane daha edeyim. İşte bitti kızlar. Nasıl güzel olmadı mı? Ben de çok güzel oldu. Ben çok beğendim hani. Gene bir tığ oyasını yün oyasına dönüştürmeyi başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Çok zevkli bir model kızlar. Ben çok zevkle yaptım onu. Siz de inşallah beğenin yaparsınız onu. Yapacak olanlara şimdiden kolayca olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim kızlar. Videolarımı beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Çok emek veriliyor bu videolara. Havaya gitsinler, boşa gitsinler istemeyeyim gerçekten. Bana destek veren tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bence yapın.